Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram üzerinden nasıl takipçinizi artırırsınız bugün sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel bir site buldum arkadaşlar. Bunun sayesinde sizler takipçilerinizi 10 binlere 20 binlere çıkartabilirsiniz. Günde 5000 takipçiden fazla takipçi atabilirsiniz kendinize. Bu videoyu göstermeden önce lütfen kanala abone olup videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu siteleri bulabilmek için çok emek harcıyoruz. Lütfen emeğimizin karşılığını bir abone bir de video like atarak verebilirsiniz. Kanala abone olmak da video like atmak da tamamen ücretsizdir. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar sizlerin kendinize takipçi atabilmeniz için bir tane bottan bir hesap açmanız lazım. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben bir tane fake hesap açtım. Sizler de benim gibi girip kendinize bomboştan bir tane fake hesap açıyorsunuz. Fake hesabınızı açtık diyelim ki arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar açıklamalar kısmına ya da yorumlar kısmına geliyorsunuz. Açıklamalar kısmında sizi böyle bir yer karşılıyor. Uygulama indirme linkinin üstüne bir defa basacaksınız arkadaşlar. Uygulama indirme linkinin üstüne bir kere bastıktan sonra sizi bir yere atacak. Hayır diyelim şunu arkadaşlar. Şuradaki reklamları da kapatıyorsunuz. 5 saniye bekledikten sonra arkadaşlar devam et yazısı geliyor. Devam et yazısına basıp hemen geriye basıyorsunuz arkadaşlar ve loading sizi Play Store'ya şimdi atacak. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Play Store'ya atıyor. Play Store'dan uygulamayı indiriyorsunuz. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar uygulamanın içine biz giriş yapacağız. Evet arkadaşlar burada M harfi var. Bununla sizlere göstereceğim. Şurada enerji gibi bir şey var ya arkadaşlar. Onun üstüne tıklıyorsunuz. Buradan Fransa diyorsunuz. Evet arkadaşlar ona bastıktan sonra şuradan continue diyorsunuz arkadaşlar. Sonra da şuradaki ortadaki tuşa basıyorsunuz. Zaten otomatikmen kendisi de bağlanacak birazdan. Connecting diyor. Connect dediğinde bağlanacak. Connect dedi. Şu an bağlandı arkadaşlar. Bağlandıktan sonra tekrardan açıklamalar kısmına geliyorsunuz. Açıklamaları, yorumlar kısmı fark etmez. Oraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu sefer de site linki yazan şeyin üstüne basıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar hiçbir VPN'e bağlanmadan site hiçbir şekilde açılmıyor. VPN'e mutlaka bağlanmanız lazım. O yüzden gösterdiğim uygulamayı mutlaka ve mutlaka indirin arkadaşlar. Şu an bunun tekrar açılmasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi buradan devam et diyorsunuz. Geri çıkıyorsunuz ve şimdi tekrardan bizi siteye attı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sitemiz bu. Buraya kullanıcı adı ve şifreyi gireceğiz. Şimdi biz o fake hesabı ne için açtığımızın mantığını size göstereyim. Buraya hiçbir şekilde kendi hesabınızı girmiyorsunuz. Mutlaka o fake hesabın kullanıcı adını girmemiz lazım arkadaşlar. Kullanıcı adını ve şifremizi girmemiz lazım. Kendi hesabımıza hiçbir şekilde girmiyoruz arkadaşlar buraya. Hesabımız kapanabilir yoksa. Kanka abone oldu. Şifresi de 65 65 65, kullanmak isteyenler de kullanabilir. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi hemen girmesini bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada bu tür videoların devamı gelecek. İnternet videoları gelecek arkadaşlar. İşinize yarayacak PUBG Mobile UC videoları falan bir sürü videolarımız gelecek arkadaşlar. Takipte kalın.
Şimdi arkadaşlar videoya girdiğimiz zaman siteye girdiğimiz zaman burada bize 10 beğeni, 100 takipçi, 5 yorum, 5 story görüntüleme, 500 video görüntüleme, 5 de kaydetme veriyor arkadaşlar. Bu arada her 30 dakikada bir yenileniyor. Bu arada açtığınız fake hesaplarla giriş yaptığınızda da her bir fake hesaptan 100 tane takipçi kazanabiliyorsunuz. Yani 10 tane fake hesabınız varsa yarım saatte 10.000 takipçi kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Her yarım saat başı buradan bir hesabınız varsa, bir fake hesabınız varsa 100 takipçi kazanabiliyorsunuz. Arkadaşlar takipçi göndermek istiyorsanız takipçi gönder üstüne basıyorsunuz arkadaşlar. Takipçi gönder üstüne bastıktan sonra buraya girmek istediğiniz, takipçi göndermek istediğiniz kullanıcı ismini yazıyorsunuz. Kendinizin, sevgilinizin, işte kime göndermek istiyorsanız onun ismini yazıyorsunuz. Mesela ben şu hesaba takipçi yollayacağım. İlk öncelikle bu hesabın şu an kaç takipçi olduğuna bakıyorum. Şurada. İlk öncelikle bakın arkadaşlar, bu hesabın şu an 112 takipçisi var değil mi? Şu an 112 takipçisi var bu hesabın. Kullanıcıyı bul diyorum. Kullanıcıyı bul dedikten sonra arkadaşlar zaten kullanıcıyı kısa bir süre içerisinde buluyor. Evet arkadaşlar, kullanıcıyı bu şekilde buluyor. Arkadaşlar sizde resmini gösterecek büyük bir ihtimalle. Buraya kaç takipçi göndermek istiyorsanız yazıyorsunuz. Ben şu an 20 yazdım. Siz kaç yazarsanız yazın arkadaşlar, takipçiniz 0 oluyor. 1 de yazsanız 100 de yazsanız takipçi krediniz 0 olacak. O yüzden siz gidip 100 yazın ki 100 takipçi kazanın. Ben buraya şu an 20 yazdım. Sadece videoyu uzun tutmamak için sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. 120 saniye beklemek istemiyorum. Sayfayı yeniledim. Görmüş olduğunuz gibi 0 oldu. Şimdi gidelim bakalım takipçiler gelmiş mi diye bakacağız. Hemen şöyle bir şifreyi de girelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an 112 takipçisi var. Sayfayı yeniledim. 121 oldu. Her sayfayı yeniledikçe zaten de takipçi gidecek zaten. Takipçiler yavaş yavaş gidiyor şu an arkadaşlar. Sizlerin de görmüş olduğu gibi. Takipçiler yavaş yavaş gidiyor arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de bu şekilde kendi takipçilerinizi çok kolay bir şekilde arttırabilirsiniz. Gidin siteyi deneyin. Mutlaka oluyor zaten. Bu hesaptan bana ulaşan herkese 1000 adet takipçi yolluyorum. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Kanala abone olup video like atan herkese buradan 1000 takipçi ben kendim atıyorum. Arkadaşlar kalın sağlıcakla, seviliyorsunuz.